Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, ay birazcık sesim gidiyor. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kışa hazırlanıyoruz. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ki bu aralar çok yağmur yağıyor. Hem de birazcık da şey, o yüzden böyle bir tane kombin yaptım. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha kısa önerim var. Arkadaşlar bu artık bu tek kitimiz hep yanımızda duracak. Yani nasıl desem, Pera'nın hani havucu var ya, hep yanında durar. İşte her videoda işte bende de öyle olacak. Yani hep bu benim, yani hep yanımda duracak. Pamuk şeker. Evet. O zaman arkadaşlar <clears throat> başlıyorum videomuza. Buradan klasik. Bakayım bir. Bu olmaz yani, çok sevmedim. Ay. Çok benziyorlar. Neyse. Bunlar olmaz. Bunlar da sanki kardan adammışız gibi olmaz ama ya. Şöyle yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, bir dakika bir yere gitmiştim de. Böyle de olmaz ki. Arkadaşlar burada ses gel geldiği için çok özür dilerim. Bu da olmaz. Bak bu nasıl oldu? Çok güzel oldu bence. Yakışıyor. Bu nasıl? Arkadaşlar ama hep aynı kombine duracak ta, ta yılbaşına kadar. Olmaz böyle. Neymiş ya? Bence böyle dursun. Bu güzelmiş ama olmaz. Bu nasıl? Olmaz.
Ne olabilir ki? Aha da buldum. Nasıl? Takmayacağım. Sakızımı çıkarmıyorum. Ve bir bakalım. E, çantada takmayacağım. Bu güzel bir kombin oldu. Evet. Bakayım. Şimdi arkadaşlar evimize geçelim. Bu ev dolu. Dolu ev. Bu olsun. İşte güzelmiş bak. Tamam. Şimdi geçip bunun şeyini de dış kapısını da aynı renk yapmam lazım. Arkadaşlar biz de öyle. Böyle güzel bir dakika. Evet. Böyle olsun. Yılbaşına özel şeyler yapacağız. Buradan acaba şeyler var mı? Hani böyle tablolarda falan yazar ya. Roblox açacağım gibi. Mustafa Sarıgül. Arkadaşlar yani öyle ki bir tane bir şey koysak olmaz. Bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. <clears throat> Olmaz bu da yani. Bitki koyalım. Ben severim bitkileri. Aa, kuşlar bir susun ama. Kuşlar ne olur beni de alın. Bir şeyler koyacağız arkadaşlar yani. Şunlar kaç lira? Ay yüz lira.
Böyle bunu koyalım. Ay. <laughs> Şimdi arkadaşlar yılbaşına özel bir şeyler koyacağız. Yoksa da onu yılbaşı şeyine de boyayabiliriz. Aa, kuşlar susun. Bunu bir boyasak mı? Nasıl boyanıyor? Ben bilmiyorum ki. Bir dakika arkadaşlar, şu kuşlar çok şey yaptığı için başka bir odaya geçip geleyim. Geldim arkadaşlar. Ve bir rahatlık var. Şimdi bu L koltuğu şöyle mi yapsak? Sonra da bu kadar koltuk yeter bence. Hmm. Bak nasıl oldu. Aha. Çok güzel oldu. Ama burada o kadar şey. Ben bunları nasıl yapacağım? Arkadaşlar o zaman ben yapıp geleyim. iki, bir. Evet arkadaşlar şimdi ben yaptım. Yani ama çok, şuraları falan çok boş kaldı ya. Bir şey olmaz artık arkadaşlar. Bu arada üst katını yapmadım arkadaşlar. Bir dakika. E- evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar üst katını yapmadım. Bakın isterseniz. Burası şey kalmış. Yok yani. Hiçbir eşya yok. O zaman bakalım. Şimdi arkadaşlar buradan işte böyle bir şeyler yaptım. Ne koysak?
Hmm, ne koysak ki? Bence bu güzel. Ben bir yönüme bakayım. Sonra size gezdireceğim. Ha ben. Bakın arkadaşlar. Çok eskiden çekilmiştik sanırım kaç. iki hafta önce. Bu da Jane'in başka hesabıydı. Kuzenim sayılır kendisi. Bakın arkadaşlar. Ne bakıyorsun lan? Evet işte böyle yaptım arkadaşlar. Sonra buraya bir şey koydum. Pencere. Sanki birleşikmiş gibi böyle yaptım burayı. Süt var. Sonra işte böyle yaptım arkadaşlar burayı. Buraya çok bir şey koydum. Birazcık da alayım şöyle. Ay. Böyle şeyler koydum bakın arkadaşlar. Nasıl? Böyle arkadaşlar, burayı da böyle yaptım. Üst kat yok. Yani güzel oldu bence. Şimdi bunu da böyle yapacağız. Akşam olmuş.
Ben hemen gündüz yapıp geleyim. Evet arkadaşlar. Böyle olduk. Bak şöyle yapayım. Yani artık hep böyle şey yapacağım. Böyle dolanacağım. İsterseniz de görebilirsiniz. Şöyle. Adım. Bakın nasıl yazacaksınız biliyor musunuz? Ay yanlış. X X S L X X on üç ay doksan üç bir yazacaksınız. Çıkıyorum. Kendime offline yapıyorum çünkü o kadar çok arkadaşım var ki bazıları bana ışınlandığı için. Bu kadar da arkadaşlık isteğim var. Öyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz altın kolye aldınız mı? Ben aldım. Neyse arkadaşlar şimdi çok güzel bir şekilde hazırlandık. Öyle güzel ama bu çok sayılmasın arkadaşlar. Posta kutusu. Tamam. Evet arkadaşlar. Böyle çok güzel, yani başka yapacağım bir şey olmadığı için. Ay. Başka yapacağım bir şey olmadığı için arkadaşlar. Bunu yapacağım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan daha bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve, ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.